Da tahliye edemedik. Vallahi hepimiz yandık, öleceğiz ya. Çare kalmadı aga. Artık patlayacak bu.
Dermanı kimden istediğine bağlı doktor. Medet senden ya Rabbi. La ilahe illa ente sübhaneke. İnni küntü minez zalimin. La ilahe illa ente sübhaneke. İnni küntü minez zalimin. Doktor ne yapıyorsun?
Aga gözünü seveyim bak. Sen olmaz aga. Sen bu millete lazımsın. Kordon olmaz. Kordon çünkü nişanlanacak. Memiş desen onun da karısı var. Aga bir tek ben. Ben yalnızım. Ben ölsem ne olacak? Hiç önemli değil aga. Ben gidiyorum. Hadi ben gidiyorum.
Doktor! Doktor! Saçmalama. Dur!
Sen her şeye burnunu sokma Kordon. Çekil! Çekil!
Doktor saçmalama! Doktor!
Doktor dur! Nereye gidiyorsun?
Doktor dur! Dur Sadıç! Sadıç! Doktor! Doktor!
Dur doktor!
Doktor! Aç şu kapıyı! Doktor!
Doktor aç şunu! Doktor!
Doktor! Sadıç'ım dur! Lan! Dur!
Hakkınızı helal edin çocuklar.
Karşıki dağlar diz boyu kar, elinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi Sungurlar.
Ah be doktor. Yine herkesten bir adım öndesin yani.
Ölüme gidiverdi Naza.
Yüzü analar gururlanır, yiğitler
Ölecek gar.
Ölmeyecek Memiş.
askere uğurlanır.
Kahraman olacak.
Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi Sungurlar. Cennet vatanın evladı Mehmet, en yüce mertebe şehadet elbet.
Ölüm kapıda ha doktor.
Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar.
Doktor!
Doktor!
Solmasın diyerek bu nazlı bayrak, dedi düşmana hey Allah Allah.
Doktor!
Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar.
La ilahe illa ente subhaneke inni kuntum minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntum minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntum minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntum minez zalimin.
Yüce mertebe şehadet elbet, kükredi aslanlar.
Aman aman.
Doktor.
Ah.
Bombayı kampın dışında patlattılar.
Generalin çadırındaki bomba.
Aynı anda patlaması gerekiyordu. Geber yüzbaşı. Allah belanızı versin. Geber. İkinciyi etkisiz hale getirdiler. Bittik biz. Bombaları yüzbaşıya söylemek büyük aptallıktı. Operasyonu batırdın Güven.
Eman eman.
Aga.
Doktor!
Doktor!
Ben iyiyim.
Doktor!
Ee,
Kampta bomba patlamadı. İşim bitti Firuze. Şimdi her yerde seni arayacaklar.
Topal, beni bekle.
Heh. Meryem.
Topal?
Meryem.
Çok uzun zaman oldu ha? Babamı bulacaktın ha? Eğer bir oyun oynarsan seni öldürürüm. Hı? Dur! Dur! Dur!
Aa!
Nereye ha? Ha?
Dur ya. Ne yapıyorsun? Bırak beni. Ben kampta görevliyim. Aa!
Hadi yürü hadi. Yürü bakalım. Serdar da bir görsün seni. Hadi. Yürü.
Sen harbiden çatlaksın doktor. Sen kafayı yemişsin. İki tahtan eksik senin.
ya acaba bana diyene baksana aga ya. Acaba ben manyağım da bu çok mu akıllı? Ya benim muhteşem zekamın yanında senin zekan ne ki ya? Ya.
Doktor kahraman oldun ha.
Hı, sağ ol. Hı.
O kadından haber yok mu NASA? Nereye girmiş? Kameralardan falan belli mi ha?
Serdar! Firuze burada Serdar. Naza ile telsiz konuşmalarını duydum. Bombaları kampa sızdıran bu olmalı.
Sahte hemşire Firuze ha?
Dur.
Firuze Hanım, kampa terör eylemi yapmaktan tutuklusun.
Bana oyuncak verecekti ya bir de bu. Oyuncak veriyordu ya.
Celil.
Kalk. Kalk ayağa.
Firuze'yi de yakaladılar.
Kötü oldu. Bu kız çok şey biliyor.